Hodri meydan diyorum. Benle mülakat yapmak isteyen Türkiye'de gazeteciler, televizyonlar varsa da konuşalım. Ben onların tasnifine göre tepe noktadayım. Çatı davasından yargılanıyorum. Kaç tane müebbet ne var hakkımda bilmiyorum. Takip etmeye değer bulmuyorum çünkü hiçbirisi hukuki değil. Ama ben ömrüm boyunca çocukluğumdan beri bu ülke için, bu insanımız için hep idealler besledim. Onun için çabaladım. Elime bir tane silah almadım, bir kuş bile vurmadım, bir mahkemeye bile yolum düşmedi, bir karakola hiç işim düşmedi. Hiçbir adi suçum veya örgütlü bir suçum olmadı. Sadece bu toplumun, bu milletin, bu ülkenin daha güçlenmesi, müreffeh hale gelmesi için çalıştım. Onun dediği o tepe noktadaki adamlardan biri benim ama ben kendimi çok iyi biliyorum. Hiçbir şey yok. Kendi akrabalarım da bana diyor ki sen çok iyisin, seni birileri kandırıyor. <laughs> Yani bir Erdoğan bir şey üretti, bir hikaye üretti. Muhalefetiyle, gazetecileriyle, aydınıyla, Davutoğlu'yla, Babacan'ıyla, Kılıçdaroğlu'yla, Karamollaoğlu, yani ağzıma laflar geliyor o yaşında ama kötüyü söyleyen ben olmayayım diye söylemek istemiyorum. Yani bunların o ifade ettiği söylemler tamamen Erdoğan'a güç veren şeyler, Erdoğan'ı destekleyen şeyler, onu ayakta tutan şeyler. Siyasal İslamcıdan bir cacık olmaz. Yani neticede o suyu içmiş insanlar bunlar. Karamollaoğlu da öyle, Davutoğlu da öyle. Bu siyasal İslam'ın o sarhoş eden suyundan içmiş insanlardan adalet beklemek abes.